Technopat'tan herkese merhabalar, ben Güngör. Bu videomuzda sizlerle birlikte LG V20 kutusundan çıkartıyoruz. Ülkemizde 3000 TL fiyatıyla satışa sunulan LG'nin V20 telefonu yeni sancak gemisi. Military Standard dediğimiz sağlamlık özelliğine sahip olan telefonun beraberinde bir promosyon paketi sunuldu. 699 TL'lik Hi-Fi bir özellikle harici ses. Bunun yanında Bang & Olufsen'in H3 kulaklığı burada görebileceğimiz. Bunun yanında da LG'nin 360 Cam'i telefonla birlikte şu an paket halinde. Biz şu an hem V20'yi hem de bu promosyonun satış üzerine yer alan H3 Bang & Olufsen Play kulaklıkları görüyoruz. Kutunun içerisinde bir kulaklık yer almadığını ancak bu kampanya ile birlikte üst seviye bir kulaklığı sunduklarını belirtmişlerdi. Kutunun arka kısmını çevirdiğimiz zaman kulaklığın sunumunu görebiliyoruz. İçerisinde ESS'nin Sabre Hi-Fi DAC'ı bulunan V20'ye şimdi kutu içeriğiyle yakından bakalım. Kutuyu önce dış kılıfından çıkartıyoruz. İçerisinde daha çok oyun oynayın sloganının yer aldığını görüyoruz. Kutu oldukça sade ve şık tasarlanmış. Ortadan iki yana doğru açıldığı zaman solda telefonumuz, sağda da kutu içeriğimiz yer alıyor. Bu yine sağa doğru açılan bir bölme şeklinde tasarlanmış. En sağdaki bölümün içerisinde telefonu çıkartabilen bataryasını görüyoruz. Bunun da üzerinde yine Play More, daha çok oyun oyna sembolü yer alıyor. Batarya ve diğer parçalara zaten incelememizde yakından bakacağız. USB Type-C olan yani ucu simetrik şarj kablomuzu burada görüyoruz. Ucu simetrik ne demek? Telefona şarj kablosunu yanlış takmak diye bir şey yok. İki türlü de takabiliyoruz. Bunun yanında elbette şarj cihazımız çıkıyor. Şarj cihazımızda özellikle yeni nesil hızlı şarjı destekliyor. 5 volt 1.8 amper çıkış gücünü destekliyor. Solda da V20'nin kendisini görüyoruz. Aşağıdaki bu kısımdan tutarak biraz daha kolay bir şekilde çıkartabiliyoruz. Bunun da altında kullanıcı kılavuzu yer alıyor. Özellikle ülkemizde satılan sürümün LG'nin H990TR modeli olduğunu ve CAT12 modem ile 600 MB indirme, 150 MB upload yani gönderme desteklediğini belirtelim. V20'nin 3 farklı rengi bulunuyor. Bizim baktığımız model titan rengi. Siyahın farklı bir ton olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında gümüş ve pembe renkleri de bulunuyor. Şimdi telefonun en ilgi çekici noktalarından bir tanesi G5'te de gördüğümüz üzere arka tarafta 2 adet kamera olması. Bunların yanında iki farklı sensör var. Hem lazer algılama teknolojisi hem de faz algılama teknolojisi karşıtlık algılama teknolojisiyle birlikte kullanılıyor. Yani 3 farklı odak modumuz olacak. Arka kısımda parmak izi okuyucumuz ve ana açma tuşumuzu görüyoruz. Son derece güzel. Arka kısımda tabii ki bir koruyucu jelatinimiz var. İlk başta bu jelatini bir çıkartmamız gerekiyor. Metal kasalı telefonun en ilginç yanlarından bir tanesi buradaki açma tuşu. Buraya bastırdığımız zaman arka kapak açılıyor ve bataryayı değiştirebiliyoruz. Arka kapağı şimdi buradan bu şekilde açıyoruz ve de beraberinde gelen bataryayı yuvaya yerleştiriyoruz.
Ardından kapağımızı, ki bu bir metal bir kapak, alüminyumdan yapılmış. Gayet güzel görünüyor. Made in Korea ibaresini de içinde görebiliyoruz. Burada da NFC anten bağlantısı yer alıyor. Bu şekilde tekrar yandan üzerine kapatıyoruz. V20 dediğimiz gibi sancak gemisi bir telefon. İçerisinde Qualcomm'un Snapdragon 820 işlemcisi kullanılıyor. 3200 mAh batarya kapasitesi var. Bu bataryayı rahatlıkla değiştirebiliyoruz ve de USB Type-C portu üzerinden USB 2.0 standartına veri aktarımı yapabiliyor ve de Quick Charge 3.0 özelliği sayesinde son derece hızlı bir şekilde bataryasını doldurabiliyor. Zaten G5'te de görmüştük, şarj süreleri cidden hızlanmış durumda. Şimdi telefonun esas farklı noktalarına gelirsek, Military Standard sağlamlık sertifikası olduğunu, MIL-STD 810G sertifikası ile desteklendiğini belirtmiştik. Bunun yanında çok geniş ekranı var. 5.7 inçlik ekranında 1440p çözünürlük var ama tek bir ekran değil, iki adet ekran kullanılıyor. Bu özelliği zaten LG'nin V10 telefonunda da daha önce görmüştük. Çift kamera, çift ekran oldukça ilginç hale getiriyor işleri. Android'in de büyük bir yeniliği var. Android'in 7.0 Nougat sürümü ile birlikte geliyor. Yani kutudan çıkar çıkmaz en güncel işletim sistemiyle yola çıkmış bir telefon kullanıyorsunuz. Bu uzun vadede kullanıcılar için son derece önemli. Bu ekranın üzerinde Gorilla Glass 4 koruma camı yer alıyor. Şimdi Türkçe olarak bir yandan da telefonun kurulumunu yapalım. Tabii ki bu kurulumda ileride Google detaylarını girmemiz gerekecek. Gmail detaylarını bağlamamız gerekecek. Kablosuz ağ ve mobil ağlar üzerinden AC standardına bağlanabileceğiz. Bluetooth 4.2 kullanabileceğiz ve mobilde de Cat12 modem ile son derece hızlı operatörümüzün desteklediği en yüksek hızları görebileceğiz. Alttaki geniş ekranımız 1440p çözünürlüğünde, yani 2560'a 1440 çözünürlükte. Üstteki buradaki ikinci küçük ekranımız ise 160'a 1040 çözünürlükte. Burada 2.1 inçlik ekran ön kameranın yan kısmındaki alanı bizim için ekstra bir kullanım alanına dönüştürüyor. Burayı daha sonra ayarlayarak uygulama kısa yolları ekleyebiliyoruz. Telefonun ana ekranında yeni UX 5.0 ile birlikte LG'nin getirdiği bazı yenilikler var. Android Nougat 7.0 sonrasında burada uygulamaların hepsini hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Aynı zamanda pek çok ayar da yapabiliyoruz. Burada yukarıdan aşağıya şu şekilde indirdiğimiz zaman buradaki ayar kısmına girelim. Gördüğünüz üzere çok farklı detaylar var. Ses bildirim, ekran, genel gibi ayarlarımız yer alıyor. Telefon hakkında kısmına girdiğimiz zaman burada yazılım bilgileri bölümünde Android sürümünde 7.0'da başladığını görebiliyoruz. İçerisindeki güçlü işlemcinin haricinde öne çıkan teknik özellikler arasında 32 ve 64 GB kapasite seçenekleri, 4 GB RAM, bunun yanında 256 GB'a varan microSD ile içerideki belleği genişletebilme seçeneği ve tabii ki çift kamera yer alıyor. Burada biri 16 megapiksel, diğeri 8 megapiksel iki adet kameramız var. Bu kameraların bir tanesi 29 mm, diğeri 12 mm'lik kameralar 75 derece ve 135 derece ile bir tanesi normal açı, bir tanesi geniş açı görüş sunuyor.
Bunun detaylı özelliklerini incelememize dediğimiz gibi daha yakından bakıyor olacağız. LG V20'nin alt kısmına baktığımız zaman 3.5 mm'lik kulaklık girişini, mikrofon yuvasını, şarj yuvasını ve hoparlörü görüyoruz. Bunun altında ESS Sabre dijital analog dönüştürücü, yani yüksek kalitede bir ses yongası var. Bu Bang & Olufsen'in Play sertifikasına sahip, yani Bang & Olufsen bunu onaylamış durumda. 32 bit 192 kHz ses sunuyor. Bunun yanında 24 bit 48 kHz FLAC ses kayıt özelliği sunduğu da LG tarafından belirtiliyor. Telefonun üst kısmına baktığımız zaman sağ tarafta eski bir dostu infrared portunu görüyoruz. Telefonu uygulamalarıyla uzaktan kumanda olarak kullanmamızı sağlıyor. Yeni bir mikrofon aralığı var. Aynı zamanda buradaki doku da military standart olmasını sağlayan, ekstra yumuşaklık sağlayan ve de telefonu düşmelerde koruyan özel bir kaplamayla kaplı. Yan tarafta yer alan ses kısma ve ses açma tuşları da ayrı ayrı yapılmış. Basma hissiyatları son derece güzel. Bunun yanında ekstra bir açma tuşu yanda yer almıyor. Zira arka taraftaki parmak izi okuyucu aynı zamanda açma tuşumuz. Bütün bunların hepsinin hissiyatı son derece güzel. Tabii ki değerlendirmemizin esas kısmı incelememizde olacak. Evet sevgili seyirciler, sizlerle birlikte LG V20'nin temel teknik özelliklerine, Türkiye'deki satış fiyatına ve özellikle kampanya detaylarına birlikte baktık. Detaylı inceleme videomuzda telefonun testlerini, performansını ve genel değerlendirmesini sizlerle paylaşacağız. Bununla birlikte Technopat.net üzerinden internet sitemizi, YouTube kanalımızı ve bütün diğer yeni içeriklerimizi takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.